Rize DYP eski il başkanı rahmetli Nihat Mete'nin yeğeni Osman ve Nuran Mete'nin oğlu Murat Mete geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını yitirdi. Mete'nin cenazesi bugün İyidere Belediyesi önünde yapılan cenaze töreni sonrasında toprağa verildi.
Söyleyin. Hataları varsa affedici, bağışlayıcı olun buyurmaktadır.
Rize DYP eski il başkanı rahmetli Nihat Mete'nin yeğeni Osman ve Nuran Mete'nin oğlu Murat Mete, geçirmiş olduğu trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Mete için İyidere Belediyesi önünde cenaze töreni yapıldı.
Aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
29 yaşındaki Murat Mete, Çorlu'da 21 Şubat'ta geçirmiş olduğu trafik kazası sonucu hastaneye kaldırılmış ve tedavi altına alınmıştı. Mete 2 günlük yaşam mücadelesinin ardından hayata veda etti. Mete'nin cenaze namazı memleketi olan İyidere'de kılınarak aile mezarlığına defnedildi. Cenaze törenine Çaykur Genel Müdürü Ekrem Yüce, AK Parti İl Başkanı Yılmaz Katmer, İyidere Belediye Başkanı Ahmet Mete ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Ben de sizlere soruyorum.